Trump bir süredir kabadayılık yapıyor ve bölgemizde özellikle İran'ı tehdit ederek yeni bir savaşın fitilini ateşlemeye çalışıyordu ya da bunu blöf olarak yapıyordu ya da bir nabız yokluyordu. Bakalım İran'ın karşılığı nasıl olacak, bu görülmeye çalışılıyordu. Bu daha net bir şekilde görüldü. Beklediklerinden daha kararlı bir tutum gördüler. Trump'la Netanyahu son olarak Beyaz Saray'da üç saatlik bir görüşme gerçekleştirdi. Son gelişme de bu oldu bu konuyla ilgili. Bu görüşmenin ardından da dikkat çekici bazı gelişmeler yaşandı. İsrail Hayom muhabiri Ariel Kahana'nın aktardığı bilgilere göre Netanyahu, Trump'la ortak bir basın açıklaması yapmadan kısa bir süre önce Beyaz Saray'dan ayrıldı. Yani adeta bir basın toplantısı yapılmadı. Yapılmadığı gibi Netanyahu'nun alelacele ayrıldığına yönelik İsrail basında bunu yazıp çiziyor. Evet, yani Trump'la Netanyahu arasındaki görüşmelerden sonra genelde açıklamalar yapıldığına şahit olurduk. Bu öyle olmadı. Bu önemli bir detay. E, Görüşmenin detaylarına ilişkin e, sosyal medyadan e, bir şeyler yazan Trump, A B D Başkanı, e, dedi ki Netanyahu ve heyetiyle yapmış olduğumuz e, bu görüşme çok iyi bir görüşmeydi dedi. Ama sadece bu kadar. Yani iyi bir görüşme olduğunu söyledi. Çok fazla detay vermedi. Ama şurası önemli. İki ülke arasındaki güçlü ilişkilerin kararlılıkla sürdüğünü belirtti. E, zirvenin merkezinde yer alan İran meselesine dair de Washington'ın yeni rotasını e, adeta e, ifade etti. E, Trump, toplantıda kesin bir sonuca varılmadığını söylüyor. E, anlaşmanın mümkün olup olmadığını anlamak adına İran'la müzakerelere devam edeceklerini söylüyor. Bakalım İran'la anlaşabiliyor muyuz şeklinde e, efendim bir yola gideceklerini e, söylüyorlar. Yine gelen haberlere göre hem Amerikan e, medyasından hem de e, Siyonist İsrail'in medyasından gelen haberlere göre e, Trump, özellikle Amerika'da bu çok e, söyleniyor, gelen kulis bilgilerinde de bunlar var. Trump e, bu masada, Umman'da kurulan daha bir görüşme yapılan masada artık e, nükleer görüşmelerle sınırlı bir e, konuşmayı yapmaya razı oldu. Yani görüşmeleri nükleerle sınırlandıracak füze programını İran'ın ve e, İran'ın diğer direniş gruplarına vermiş olduğu destekleri vesaire şey yapmayacak, e, masaya getirmeyecek, müzakere etmeyecek gibi bir e, görüş var ve Trump bunu kabul etti deniliyor şu anda.
Bu net bir geri adımdır. Yani e, bunun adını koymak lazım. Net bir geri adımdır bu. E, diplomatik yolun e, öncelikli tercih olduğunu da Trump Netanyahu'ya söylediğini açıklıyor bu açıklamasında. Netanyahu ile görüşmesindeki, e, görüşmesinin sonrasındaki açıklamasında. Yani diplomati, diplomasiyi şey yapıyoruz, önceliyoruz biz diplomasiyi. E, daha düne kadar e, siz askeri yığınak yapıyordunuz. Hala e, o yığ, askeri yığınağı azaltmış veya geri çekmiş değilsiniz. Evet, bir yandan da onu e, tutmaya devam ediyorsunuz ama aynı zamanda diplomasiyi öncelediğinizi de söylüyorsunuz. Diyor ki diplomasi de başarısız olursa o zaman bekleyip göreceğiz ne olacağını, tekrar ele alacağız. Ne olacağını tekrar konuşacağız diyor. Net bir şekilde Trump'ın tavrında yumuşama var. Bunu e, söylemek lazım. Yani e peki yumuşama olması için bir şey almış olması lazım Amerika'nın. Bir şey aldı mı peki? Ne gösterebiliriz? Ne koparabildi mesela İran meselesinde? Hiçbir şey alamadı. Buna rağmen yumuşama var. Bu Amerika'nın taviz verdiği anlamına geliyor. İran'sa baştan beri ben uranyum e, zenginleştirme projesini, yani nükleer çalışmalarımı belli bir seviyeye kadar indiririm. Yok etmem. Tamamen e, ürettiğim uranyum stoğunu yok etmem. Mevcut çalışmalarımı da sıfıra indirmem. Kısarım sadece, belli bir seviyeye kadar kısarım diyor İran ve bunun kabul edildiği söyleniyor masada. Şimdi bu tablo, e, ha şunu da söylüyor, şunu da aktarayım. E, o açıklamasında Trump diyor ki bir de, İran bu kez daha makul ve sorumlu bir yaklaşım e, sergilesin. Bunu bekliyoruz İran'dan diyor. Daha makul ve sorumlu bir yaklaşım bekle, e, sergilesin. Yani İran'dan böyle bir taleplerinin olduğunu söylüyor. O tehdit dili şimdi içerisine, tabii tehdit dili de kullanıyor yine ara sıra. Ama içerisine böyle e, daha e, karşı taraftan talep eden bir dil de eklenmiş durumda. Bu net bir şekilde geri adımdır. Evet. Ve bu bize bir şey söyler bu. E, o e, Amerika bir halt edemez lafı var ya, bu Ayetullah Hümeyni'ye e, ithaf edilen. Eğer irade gösterilebilirse gerçekten de Amerika'nın bir şey yapamay- yapamayabileceğinin bir göstergesidir bu. Ee, önceden beri aslında şunu söylüyoruz. Hani bu İslam Birliği, Müslüman ülkelerin kendi aralarında bir güç birliğine gitmesi, buna e, bununla birlikte e, bu kuşatmayı yarabilmeleri ve buna karşı durabilmeleri meseleleri. E, burada hani hep diyoruz ki bir irade gösterilebilse bu yapılabilir bir şeydir, zor değildir aslında. Yeter ki yapılmak istensin. Sadece bir ülke bu iradeyi göstererek bunun yapılabilirliğini aslında bize tüm bu olup bitenle birlikte gösteriyor. Bu da bölge ülkelerine aslında bir şeyler söyler ve bundan sonraki politikalarında da bir yol gösterir diye düşünüyorum. Şimdi dışarıdaki etrafımızdaki gelişmeler bu şekilde. İçeriye dönelim. Ramazan ayı yaklaşıyor. Ramazan ayı yaklaşırken elbette e, vatandaşın içerideki gündemi e, üzerine yağmur gibi yağan zamlar, e, bunlar gündemi e, oluşturuyor. Fakat vatandaşın gündemi, halkın gündemi buyken e, televizyon kanallarının, birçok televizyon kanalının gündemi bu değil. Akşamları hangi tartışma programında mesela siz ekonominin konuşulduğunu, hayat pahalılığının, Türkiye ekonomisinin e, ekonomisindeki sorunların bir türlü çözülemediğini mesela bunların konuşulduğunu ne zaman gör, gördünüz en son? Ne kadar görebiliyorsunuz ya da? Evet, pek göremiyoruz değil mi? Çok farklı mevzular konuşuluyor. Dikkat buradan hep başka yerlere kaydırılıyor. Hurma fiyatları e, kilosu dört yüz elli lirayla yedi yüz lira ortalaması e, aralığına çıkmış. Ramazan pidesine yüzde otuz civarında zam yapıldı. Marketlerdeki erzak kolileri, yani bu kumanya, Ramazan kumanyası dediğimiz kolilerin fiyatları yüzde elli ile yüzde yetmiş arasında yükseldi geçen seneye göre. yüzde elli ile yüzde yetmiş arasında yükseldiği görüldü. Çok ciddi çünkü onun içinde hep temel gıda malzemeleri var. Bu temel gıda malzemelerindeki artışın bu oranlarda olduğunu bize gösteriyor. Dışarıda Ramazan'ın bir günde dışarıda iftar yapalım ya. Bir, bir yerde acaba biz de iftar yapabilir miyiz diye düşünen, Ramazan'da bir gün olsun böyle bir kendimize ayrıcalık tanıyabilir miyiz diye düşünen bir kişi mesela bir Ramazan menüsü için yaklaşık bin liraya yakın bir parayı gözden çıkarmak durumunda. Neredeyse en uygunları yedi yüz elli liradan başlayan bin lira, bin iki yüz elli, bin beş yüz gibi böyle devam eden rakamlar başlıyor. Bir kişiden bahsediyoruz, ailece değil. Ailece giderseniz muhtemelen beş altı bin lirayı gözden çıkarmak durumundasınız. Bu da dar gelirli aile için, aileler için e, zaten imkansız bir şey haline gelmiş durumda. E, hayat pahalılığı devam ediyor. Hesaplar da tutmuyor aynı zamanda. Merkez Bankası e, piyasanın yıl sonu enflasyon beklentisi e, bir önceki anket döneminde yüzde yirmi üç iken yirmi üç virgül yirmi üç civarındaydı. Bu anket döneminde yüzde yirmi dört virgül on bire yükseldi. Yani bir önceki tahmininde, işte bu yılın başında veya bu yılın e, bu yıl hemen girmeden önce yüzde yirmi üç gelecek derken Merkez Bankası iki bin yirmi altı yılı yıl sonu enflasyonu, bu yeni girdiğimiz yılın yıl sonu enflasyonu derken bir ay geçiyor daha, Şubat ayının hemen başlarında diyor ki yüzde yirmi dört olacak diyor. Ya Bismillah, daha bir ay geçti. Bir ayda bir puanlık artış yaptınız. Şimdi vatandaşa hesaplamalar hep Efendim, hedefler, tahminler, geleceğe dair tahminler, öngörüler üzerinden yapılırken hatta ve hatta kimi sektörlerde onlar üzerinden bile yapılmazken zamlar, çok daha altında e, zamlar yapılırken ne oluyor? Burada biz görüyoruz bir ayda bir puanlık artış gerçekleştiriliyor. Bu sürekli işte bizim cebimizin boşalması, her an zarar etmemiz anlamına geliyor. Hesaplar şimdiden tutmuyor. Bakalım Mart'ta, Nisan'da, Mayıs'ta, şunda bunda daha ne olacak? Yılın yarısına geldiğimiz zaman, yaz aylarına geldiğimiz zaman ne olacak? Hep beraber takip etmek gerekiyor. Ekonomi e, gündem maddeleri arasında halkın gündeminde bir numara. Açık ara bir numara. Bunu görmezden gelemeyiz o yüzden. Hukuk, adalet noktasında yine sıkıntıdayız. O da hemen onu takip eden, yani ilk iki sorunumuz nedir diye sorduğumuz zaman e, ekonomi ve hukuk diyor insanlar. Orada da bu hafta önemli bir şey oldu. Akın Gürlek e, Adalet Bakanı olarak atandı. İçişleri Bakanlığı'na da Mustafa Çiftçi atandı Ali Yerlikaya'nın yerine. Şimdi özellikle Gürlek'in bu zamana kadar ana muhalefet e, partisiyle olan durumu malum. E, ne gördük biz bu zamana kadar? İstanbul Büyükşehir Belediyesi operasyonları, bu e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olarak Akın Gürlek'in yönettiği ve ilgilendiği bir e, süreçti. E, e, bunu kabul etmiyor ana muhalefet partisi. Bir kanlı bıçaklı durum var neredeyse. Özgür Özel'in demediğini bırakmadığı bir isim Akın Gürlek. Daha birçok e, mesele var. E, böyle e, neredeyse kanlı bıçaklı olunan bir durum. Şimdi başka bir isim yok muydu da Akın Gürlek Adalet Bakanı yapıldı? E, sorusu doğal olarak sorulabilecek bir soru. E, bu sorunun cevabı bizi hızlı bir şekilde şeye götürüyor. E, evet, başka bir isim olabilir. Yani yetkin birçok isim olabilir. Yani bu isim özellikle bu kadar e, bu sürecin içerisine yer almış bir ismin tercih edilmiş olması bu seçimin bir e, amaç için yapıldığına bizi götürüyor. O sonuca götürüyor. E, peki o amaç e, ne olabilir ya da neler olabilir? Birkaç e, cümle onun üzerine etmek lazım. Bu İ B B davası bugüne kadar e, Akın Gürlek üzerinden konuşuluyordu ama e, Gürlek Adalet Bakanı değil, bu zamana kadar İstanbul e, Cumhuriyet Başsavcısıydı. Şimdi e, bundan sonra Adalet Bakanı sıfatıyla bu süreci e, bizzat yöneteceği noktasında e, büyük işaretler var. Bu bekleniyor. Beklenti burada. Yani bir süreci e, siz böyle bir soruşturma, bütün Türkiye'yi ilgilendiren, herkesin gözünün üzerinde olduğu bir süreci e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının yönetmesiyle Adalet Bakanı'nın direkt olarak e, bu süreci takip etmesi, e, bu arasında çok büyük fark var ve geleceğe dair daha sert bir siyasi zeminin geleceğini gösterebilir bize. E, doğrudan e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bağlılık meselesi yine burada vurgulanabilir. E, e, Akın Gürlek'in e, Adalet Bakanı, önceki Adalet Bakanı Yılmaz Tunç böyle değil miydi sorusu sorulabilir ama biraz daha e, AK Parti teşkilatlarıyla böyle organik bağı olan bir isim değil de daha tutup getirilip oraya konulan, tepeden inme şekilde konulan bir isim olarak karşımıza çıkıyor Akın Gürlek. Dolayısıyla e, doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'la irtibatlı olarak e, görevini yapacak olan bir Adalet Bakanı var karşımızda. Bu bir seçim yatırımı olabilir mi peki? E, meselesi var. Ama nasıl bir seçim yatırımı? Öyle bildiğimiz seçim yatırımı şeklinde değil de e, muh, muhtemel, potansiyel e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın veya AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın adayı kim olacaksa gelecek seçimlerde onun karşısına e, çıkması e, muhtemel olan iddialı adaylar kimler varsa onların e, bir şekilde elimine edilmesi sürecini daha iyi yönetebileceği e, şekil, şeklinde bir görüşle, e, daha iyi yönetmesi beklentisiyle oraya getirilmiş olabilir yorumu da yapılıyor.